Merhabalar. Hayatı güzel ve keyifli yaşarken bazı konulara yeterince önem veremediğimiz anlar olabiliyor. İşte bu konulara biraz daha özen göstermeye karar verdiğim bir süreçteyim. Yani sağlıklı beslenmeye, diyet demiyorum. Çünkü sürdürülebilir olmasını istiyorum. Bu süreçte sağlıklı beslenme ile kilo vermenin yanı sıra güncel hayatımdan çeşitli paylaşımlar da yapacağım. Umarım keyifli ve güzel bir yolculuk olur. Abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayalım.